Ya arkadaşlar, ciddi bir durum da. Bir şey diyeceğim, benim Türk videom var. <laughs> Tamam mı bakın. Şuraya girdim, sesim çok değişik olabilir. Bak. <laughs> Senin kanalını bulamıyorum kardeşim. Ben yorumlara girdiğimde özür dilerim ama yorumlar yok. Dur, belki yorumlar açık bağlantını mı? Şunu niye açarsın? Bakabilir miyim? Bende yorumlar yok kardeşim. Bende yorumlar yok. Yeni <laughs> bakın bende yorum yok. <laughs> Özür dilerim ama bende yorumlar yok. Yorumların açık olmasını istiyorum. Engellenen kelime falan yapmayacağım da. Kendi videomu beğenmek istedim, ne yapayım. Bu arada tekrar yaptım, bir de short yaptım. Nasıl olmuş? Bence bir şey söyleyeceğim. Ben de yorumlar yok. Özür dilerim arkadaşlar. Yani şu Astro bu arada, dur. Şimdi Astro'ya bir şey söyleyeceğim. Astro sen abone oldun da ben abonelikle nasıl bakacağım onu unuttum. <laughs> Hepsine gülüyorum bu arada, bakmayın. Evet, kanalıma bir girebilirsem. Evet. Evet. Ama abone olanlar nasıl bakıyor lan? Son olarak lan bu canlı yayın nasıl yaptı? Dikkat çekiyor mu acaba lan? Birkaç oyun videosu yapmıştım. Bence bu adama yazık olmuş. Ciddiyim, yazık olmuş da. Benim yorumlarım yok. Özür dilerim ama o kanalını söyle yazayım. Bakın göstereyim size. Bakın şurada Astro var. Teşekkürler söylediğin için ve abone olduğun için çok teşekkürler kardeşim. Ben sana da abone olmak istiyorum. Videolarını görmek istiyorum. Tamam. Bu kadarcıktır. Astro'ya böyle bir sorun var arkadaşlar. Bu videoyu göndereceğim ve artık Türkiye'de olduğum için tabii ki de daha oynayamıyorum tabii oyunlar.
Bunu. Ben şu oyuna giremiyorum arkadaşlar. Bu oyuna ne olmuş? Ben onu da söyleyeyim. Sesim çok değişik gelmiş olabilir. Mikrofon kullanmıyorum.
Yeni Herbal Essences.
Senin ben. <laughs> Neyse, tamam, bu kadarcıktır. Astro böyle bir sorun vardı. Adını söylesin, ben göremiyorum çünkü. Özür dilerim ama böyle. Neyse, haydi bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.